Arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, DOF Robotik heyecanlıyız. Heyecan dorukta. Ee, hazır mıyız? Ee, birazdan işlem görmeye başlayacak. Ee, şöyle bir şirketle alakalı e, özel bilgileri de sizinle yatırımcı sunumu açıklamış şirket. Bu yatırımcı sunumundaki özel ve altı çizilecek bilgileri de sizinle paylaşmak istiyorum. Ayrıca şöyle bir şirketle ilgili tavan beklentimizi de ayrıca açıklayacağız. yüzde doksan ihracat olan bir şirket. yüzde doksan ihracat olanı oranı şu anda herhalde bizde böyle bir şirket yok. yüzde doksan ihracat oranıyla gerçekten DOF Robotik'in özel bir şirket olduğunu düşünüyorum. altmış ülkeye satış altı kıtada, yüzde elli Ar-Ge projesi, üç ülkede ofis satış temsilciliği var. Yani şirket Marvel gibi, Angry Bird gibi veya Disneyland gibi büyük şirketlere burada hem yazılım tarafında hem de ürün tarafında satış yapabiliyor. Şirket aynı zamanda hem ürünlerini satarak, yurt dışına ürünleri satarak gelir elde etmeye çalışıyor. Ayrıca bir de tekrarlayan gelir, yani burada token gelirinden çok tekrarlayan gelir, bu ürünlerini eğlence merkezlerine veya Luna Park'ta diyebilirsin, bu tarzlara yerleştirerek e, sürekli gelir elde edebilen bir modelde üretmek istiyor. Şirketin elinde şu anda otuz beşten fazla model tipi üreten, e, içeren ürün var. Şirketin üç ana kategori altında e, ürünleri yapılandırmış. Eğlence simülatörleri. Şirketin on üç farklı eğlence simülatörü yer alıyor. E, içerik C G I oyunları dediğimiz şirketin üretilen yirmi bir farklı V R film ürünü bulunmaktadır. Bir de robotik çözümler dediğimiz, yani şirketin aslında bu restoranlarda, lokantalarda veya bazı yerlerde sizi karşılayan robot bir ürün. Bu daha çok Amerika'da yaygınlaşmaya başladı. Ülkemizde yok. Şöyle gördüğünüz gibi iki bin yirmi bir yıl, iki bin yirmi yılından bu yana, e, Ar-Ge çalışması yapan bir ürün. Tabii ro-, e, DOF Robotik dediğimizde herkesin aklına aslında şu en sağdaki ürün gelmişti ama şirketin, e, ana geliri eğlence simülatörleri, onu da söyleyelim. Daha burada robotik çözümler tarafından şirket daha giremedi. E, DOF Robotik ismi çok, e, eğle-, şey geliyor, insanları cezbediyor. E, ama, e, şirketin, e, şunu söyleyelim, hiçbir zaman, e, e, Tesla'nın robotu gibi veya Boston Dynamics'in robotu gibi öyle bir robotu söz konusu değil.
Ama şirket bununla alakalı e, C E O'su insansız robotları yapılması, bununla ilgili çalışmalarının olduğu konusunda da bilgi verdi. Gördüğünüz gibi şöyle asıl insansız robotlar, e, gördüğünüz gibi şu ürünler. E, bunlar daha çok e, Amerika kıtasında ve Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinde, yani Almanya'da e, çıkmaya başladı bu. Şirketin global marka işbirlikleri, yani şirket Monster Jam, Angry Birds, e, Smurfs dediğimiz Transform, bu tarz e, ürün üreten şirketlerle de e, anlaşması var. E, gerçekten e, dünyanın önemli devleriyle e, özel anlaşmaları da mevcut. Az önce dediğim şirket düzenli olarak geri, gelir yaratabilen, sürekli gelir yaratabilen bir e, yatırım içerisinde lokasyon bazlı eğlence merkezleri yatırım modeli, L B D'nin Location Based Entertainment, yani şirket bunu hayata geçirmeye çalışıyor. Dof Robotik teknolojik eğlence robotları üretiminin dışında lokasyon bazlı eğlence işletmeci hizmetleri sunmaktadır. Bu kapsamda iki bin yirmi dört yılında önemli görüşmeler yaparak İstanbul, Antalya, Nevşehir, Kapadokya bölgeden üç adet Flying Theater ve uçan tiyatro turistik atraksiyon projesine imza atmıştır. Ee, gördüğünüz gibi e, hali hazırda ağırlıklı yurt dışında olmak üzere birçok farklı turistik şehirde bu projeler özelinde görüşmeler yapılmaya devam etmektedir denmiş. Ee, şöyle baktığımızda gelir paylaşım modelinde yüzde elli elli, yani siz bu işletme, e, bu üründen e, yüz liralık bir gelir elde ettiğinde elli lirası bunun şirketin kasasına giriyor. Şöyle şirketin finansal göstergelerine baktığımızda aslında finansal göstergelerini beğendim. Ben çok beğendim diyemem. Bu daha küçük bir şirket. Yani gelişime çok açık bir şirket. O yüzden şirketin de zaten ileriye yönelik beklentilerinde zaten ileriye yönelik bir hamle yapıyor. Daha Ar-Ge aşamasında olan bir şirket olduğunu düşünüyorum. Zaten baktığımızda da şirketin halka arz gelirinin en büyük yerlerinden bir tanesi de Ar-Ge ve işletme sermayesi. Yani işletme sermayesini çok fazla yiyen bir şirket. O yüzden çok fazla kar edemiyor. Ama önümüzdeki günlerde şirket bu yatırımlarını gerçekleştirmeye başladığı zaman burada işletme sermayesinden e, daha çok e, gelir elde edebilecek olduğunu düşünüyorum ben. Şirketin on yıllık projeksiyona baktığımızda, yani iki bin yirmi bir yılında e, baktığımızda e, nasıl bir durumla e, iki milyar altı yüz elli milyonluk, e, iki bin yirmi dörde geldiğimizde on sekiz nokta iki milyon, on sekiz nokta iki milyon dolarlık e, bir şirketle e, karşı karşıyayız. Şirketin Nasıl bir büyüme beklentisi var? Örnek veriyorum iki bin otuz yılında. iki bin otuz yılında on sekiz nokta iki milyondan yetmiş beş nokta iki milyona oldukça iyi bir yükseliş olduğunu düşünüyorum. Dolar bazlı. iki bin otuz dört yılında ise burada beklentisi yüz altı milyon dolar. Yani FAVÖK marjında yıllık yüzde kırk altı dolar bazında. E, FAVÖK marj oranında yüzde elli sekizlik bir dolar bazında büyüme. E, iki bin yirmi dört yılı brüt kar tarafında ise iki bin otuz dörde kadar yüzde yetmiş altı, e, brüt kar marjı. Yani şirket, e, iki bin yirmi bir yılından, e, iki bin otuz dört yılına kadar, e, iki bin yirmi dört, e, iki bin yirmi birden iki bin yirmi beşe kadar ciddi bir büyüme göstermiş. iki bin otuz dört yılına kadar çok daha ciddi bir büyüme beklentisi mevcut. Ya çok da öyle detaya girip sizleri boğmak istemiyorum. Ee, evet, birazdan şirket payları işlem görmeye başlayacak. Ee, bizim beklentimize gelecek olursak, e, biz burada bir kere beş tane tavan bekliyoruz açıkçası. beş tane tavan yapması durumunda yatırımcılar buradan iki bin yüz on sekiz liralık bir gelir elde edecek ve şirket hissesi de yetmiş bir kırk sekiz liraya kadar yükselebileceğini düşünüyoruz. Tabi burada bazı düşüncelerimiz var, ee, ama tabi burada riskler de var. Ee, burada çekincemiz de mevcut. Onları da anlatacağım. Ee, bir kere beklentimiz şirketin adında bile DOF Robotik olması ve birçok yatırımcının buraya ilgi duyabileceğini gö-, e, düşünüyorum. Özellikle kurumsal taraftan bir satış olmadığı sürece beşinci tavana kadar çok hızlı, rahat bir şekilde gidebileceğini düşünüyorum. Çünkü burada bireysel yatırımcının elinde yüzde kırk beşlik bir lot var. Çünkü ben oradaki dört buçuk milyon lotu büyük halka arzı, e, büyük payları da, e, çok da bireysel saymıyorum aslında. E, o yüzden beş tavana kadar yatırımcılar eğer burada sağlam durabilirlerse, e, çok iyi bir gelir elde edebilirler buradan. Diğer çekimser olduğum taraf ise, e, şu anda piyasadaki, e, hani hem Merkez Bankası kararı aynı güne geliyor. Siyasi bir gerginlik var. Önümüzdeki hafta C H P'nin, e, kurultay kararıyla alakalı yargı süreci, İmamoğlu süreci derken burada da bizim borsayı aslında en çok etkileyen olay, e, siyaset. E, buradan da böyle bir çekimserim de, yani burada da böyle bir risk var. Onu da söylemek isterim. Evet, iyi bir şirket bizi bekliyor. Tavanı bol olsun diyelim. Hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın.